Hepinize merhaba arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. PUBG videosuyla karşınızdayım. Bugün artık şöyle bir karar aldım. Kanala videolar gelecek. Sıklıkla demeyeyim de yani günde ya da iki günde bir ya da bir günde bir. Belki bir gün iki. İşte aklıma video fikri geldiğinde hemen ben kayda başlıyorum. Bazen yine şey çekerim. Kamerayı korum. Bir futbol bilgilerinden falan bahsederim. Bazen hemen ekranı kaydetmeye başlarım. Direktman PUBG'ye girerim. Bazen PES'e gireriz. Bazen ablamla Roblox oynarız. Bazen ablamla Zula oynarız. İşte bunları yaparız. Bazen tek yaparım bunları. Ve arkadaşlar kanalımız 10 aboneye ulaştı. En son baktığımda 10'du. Belki çıkmış da olabilirler. Çünkü 2 gün önce mi ne 10'du. Millet 100.000 abonesini kutlar. Biz 10 abone olduk diye sevinçten uçacağız. Canım dostum, canım dostum az. Ya mermi değiştirme artık tam adam varken ya. Kar 98'e geçecek. Ben niye bununla oynadım? Tekliyle oynadım. Çünkü ben orada adamı taramak istedim. De biraz botluk falan var. Kimsin? Üçleş. Benim için güzel bir sayısı. Görme beni. Sen de gör. Bu da sana. Öldük.
Bu arada arkadaşlar Instagram Utku 8 hesabını takip etmeyi unutmayalım. İşte. Ya rakip bir bombalar atıyor. Uf uf uf. Abo. Hem de adam beni nasıl vurdu be. Hadi ölmeyin. Ölmeyin hadi. Başarabiliriz. O AVM benim. Ana AVM'mi çaldı ya, alamadım ki. Arkalayacak AVM'si olan çocuk arkalayacak seni şimdi o. Arkadaşlar adım gözüküyor. Şurada 4 numarayım ben. Ona istek atabilirsiniz. O da kartınız varsa VS atabiliriz ya da arkadaşlığa ekleyebilirsiniz beni. Yani yapabiliriz. Arkadaşlığa ekleyin, video atalım beraber. Ama biraz güzel oynamanız yeter. Yani çok bot yani bot olsun da yani. Bot da kabul ediyoruz. Ben seviye şey yapmadım da. Yani bir adam alabilsin yeter yani. Öyle biraz güzel oynasın derken bir adam atsın yeter. Barışçıyı falan aramıyoruz burada. Bir adam atsın yeter ya. Ha sen niye ölmüyorsun ya? Ölümsüz. Ya canını ben bitirdim. Nasıl oynuyorum? Yoruma yazar mısınız arkadaşlar? Bot oyun, botsun. Prosun. Tap prosun yazan olmayacak da. Bu da bir yılda mermi değiştiriyor. Aynen öyle. Daha dip dibe girek de adamlar bir bombada. 11'ler. Dürbün açma. 12 leş 7 asist. Bir de arkadaşlar video çekerken sakız çiğniyorum da ya. Ağzım yoruldu ya.
63 Kral 21. Son darbeyi vurdu. Sıkabilirsin, istediğin kadar sık. Ve oyunun birincisi olarak biz varız arkadaşlar tabii ki de. Kanala abone olup Instagram'dan beni Utku38 hesabını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.